Bu konuda. Efendim söyleyeyim, hatta sormuştuk yani. Hocam hani böyle böyle şeyler çok soruyor bize. E, işin ehli değiliz. Onlar ne diyelim? Mesela dedi, eğer dedi hani içinde bir sıkıntı, korku, evham varsa dedi bir suya dedi. Şöyle bir su arkadaşlar. Suya. Bakın şimdi. Üç Fatiha. Üç İhlas. Kul huvallahu ahad. Üç defa Kul e'udhu bi rabbil felak. Üç defa da Kul e'udhu bi rabbin nas. Üç defa da Ayetel Kürsü. Okudun mu? He, defne yaprağı. Defne yaprağında diyor ağzına alsın, çiğnesin diyor böyle. Çiğnesin. Onu suyun içerisine böyle ne yapsın? Tükürsün ve onu ne yapsın? İçsin. Allah'ın izniyle nedir? Şifadır. Bakın bunların ya bu cin taifesinin sevmediği sirke ve defne yaprağı.